Herkese merhaba, yeni bir video ile sizinleyim. Bugünkü videom bir alışveriş videosu olacak. Eve daha yeni adımımı attım ve hala evin sıcaklığına alışabilmiş değilim. Hemen böyle kameramı ayarlayıp videoyu çekmek istedim. Dışarısı çok soğuk. Bugün o kadar sıkı sıkı giyindim, temkinli davrandım. Ona rağmen bayağı bir soğukluğu hissettim. Ee, sıcaklıklar bayağı bir düşmüş. Genel olarak zaten yurt genelinde de aynı durum yaşanıyormuş ve biraz daha artık kalın kışlık, kara kışlık şeyleri giymenin vakti gelmiş. Bugün onu bir kez daha anlamış oldum. Bugünkü alışverişimde en, beni en çok heyecanlandıran Bath and Body Works oldu. Uzun zamandır Bath and Body Works'e gitmek istiyordum. İşte bayram geçsin giderim, öyle olsun giderim, böyle olsun giderim derken artık yılbaşı geldiği için yılbaşı özel ürünlerini ve kokularını denemek istediğimden en sonunda bugün gittim ve ilk uzun zamandır kullandığım Dark Kiss vücut losyonundan başlayayım. Bu olmazsa olmazım diyebilirim. Her zaman mutlaka az da olsa belli bir miktar bu vücut losyonu elimin altında bulunuyor ve çok severek kullanıyorum. İçerisinde kara ahududu, kadife gül ve oğul otu olan çok güzel bir losyon. Ee, bunun duş jeli ve işte fısfısı da vardı ama ben losyon kullanmayı daha çok sevdiğim için artık kış da geldi. Daha yoğun nem veren ürünlere ihtiyacımız olacağından dolayı losyonunu tekrar aldım ve çok seviyorum bu ürünü. Bu arada Bath and Body Works'te üç al, iki alana bir bedava veya üç alana iki bedava kampanyası vardı. Ben iki alana bir bedava <laughs> tekerleme gibi oldum. Evet, iki aldım, bir tanesi hediye geldi veya üç tane alıp iki tane hediye alabilirdiniz. Benim fazla bir ihtiyacım olmadığı için fazla da açılmak istemediğimden dolayı iki parçayla yetinmeye çalıştım. İkinci e, vücut losyonum e, Sea Island isimli. Bunun içerisinde ne varmış? Kıtır pamuk çiçeği, temiz keten ve okyanus miski olan böyle temiz fresh kokulu bir vücut losyonu. Bunu annem için aldım. Onun da e, nemlendiriciye ihtiyacı olacağı için böyle bir kokudan yana kullandım. Çok temiz ve e, fresh bir kokusu var. Rahatlıkla bitirebileceğim. E, üçüncü ürünüm ise bir duş jeli. Carried Away Shea ve E vitamini özlü duş jeli. E, gösterişli ahududu, beyaz yasemin ve vanilya kreması olan çok güzel kokusu. Ay, çok güzel kokuyor. Bu da çok güzel kokuyor. Hemen kullanmak istiyorum. Bir an önce bunu denemek. Bath and Body Works'tan bir de iki adet mum aldım. Bunlarda ne kampanyası vardı hatırlamıyorum. Bir al, bir bedava olabilir büyük bir ihtimal. İki tane, ikisini altmış dokuz liraya aldım. Aslında mumlar konusunda biraz ön yargım vardı. Daha önce hiç denememiştim. Ama e, bu sefer kokularını çok beğendim ve denemek için aldım. Umarım bıkmam ve baş ağrısı yapmaz bu kokular bende. Çünkü bu tarz e, mum, tütsü, parfümler, bu tarz şeylerde başımı ağrıtıp beni rahatsız etme ihtimali çok yüksek olan kokular mevcut. O yüzden biraz temkinli davranıyordum ama şu ikisini görünce hemen almak istedim. Birincisi Winter Candy Apple. Tam bir kırmızı elma şekeri kokusunda. Bir de Buttercream Mint. Çok güzel. Naneli ve ay. Bunları koklarken videoyu anlatmayı unutuyorum, dalıyorum. Yani bilmiyorum. Çok beğendim bu kokuları ve hemen denemek istiyorum. Yakıyorum. Videoya bir yandan onun kokusuyla devam edeyim.
Evet. Sonra Bonner'e uğradım ve Bobbi Brown'dan bir lip gloss aldım. İsmi Bright Pink. Çok uçuk bir pembe tonunda güzel bir gloss. Kullanmıştım ve çok beğeniyordum. Yalnız farklı ürünleri de denemek istediğimden dolayı biraz ara vermiştim. Şimdi görünce tekrar almak istedim ve çok sevdiğim, memnun kaldığım hafif pembe tonlarında bir gloss. Bundan aynı zamanda bir tane de size aldım. Bu arada onun da duyurusunu şimdiden yapayım. Önümüzdeki hafta bir çekiliş geliyor. Birinci yılımızı kutlayacağız ve güzel bir çekiliş sizin olacak. Bunun dışında tabii bugün içerisinde size birkaç tane daha hediye aldım ama onları göstermeyeceğim. Sadece şundan bahsedeyim. Onu da kendime aldığımdan dolayı öyle bir ufak e, tüyo olsun. Sıra M A C alışverişine geliyor. Bunları daha önce yapmıştım. E, yalnız videoda paylaşma fırsatım oldu. İlk ürün yeni çıkan Divine Night e, yılbaşı koleksiyonunun şöyle bir çanta içerisindeki ruj, e, lip gloss ve dudak kaleminden oluşan seti. Ruj Cream Sheen yapıda şöyle bordo tonlarında çok güzel bir ruj. Ve aynı zamanda favori M A C dudak kalemlerimden Wino da içerisinde küçük boy olarak bulunuyor. Bir adet de yine Cream Sheen Lip Gloss'tan oluşan şöyle çok güzel bir üçlü set. Bir başka koleksiyon ise Pro Rick Baker koleksiyonundan gelen şu altılı far paleti oldu. Bu paleti de çok beğendim ve severek kullanıyorum. Şu e, kahve tonlarını zaten kaşlarda ve gözde gölgeleme uygulamak için, hatta yüz kontürlemede çok rahat kullanabiliyorum. Aynı zamanda siyah da klasik bir karbon M A C siyahı. Onun dışında şuradaki Club en çok sevdiğim farlardan biri ve e, bu palet içerisinde bulunması da beni ayrıca mutlu etti. E, yakın zamanda aldığım bir adet yedi numaralı takma kirpikler. Bunları günlük kullanım için aldım. Bir kere kullandım ve yine aynı şekilde ambalajını da şu şekilde saklıyorum. Bunu iki kere daha kullanacağım. Sonrasında da atacağım. Kirpikleri hijyen dolayısıyla fazla kullanmak istemiyorum. Ve son M A C ürünü olan da bir adet dipliner. Bunda takma kirpik taktıktan sonra eyeliner ya da kalem çektiğim zamanlarda aradaki boşluğu doldurması için kullanıyorum ve çok başarılı. Başka ürünlerde bu kadar araya dolup boşlukları doldurma e, yapısı olmuyor ama bu kolaylıkla o işi gördüğünden dolayı çok sık kullanıyorum. Yves Rocher'dan ikinci şişem olacak olan Hydra Vegetal serisinin yüz temizleme jeli. Bu jelden çok memnunum. Çok beğeniyorum ve kolay kolay herhalde değiştirmem. Bununla devam ederim. E, jel ürünleri bu kadar çok sevmiyordum. Bunun yalnız yapısı çok farklı. Yumuşak bir jel olduğu için çok rahat bir şekilde yüzünüzden temizleyebiliyorsunuz ve çok temiz bir his bırakıyor. Ve en son olarak Rimmel London'dan aldığım ojeler. Şu Metal Rush serisindeki e, metalli altın sarılı renk benim favorim oldu. Çok güzel duruyor. Çok ince bir e, altın parlaklığı var içerisinde ve tırnaklardan şöyle Biraz daha pembelik içerisinde olan bir kırmızı serisinden tamamen gümüş parlak metalik tonlarında ojeyi satın aldım. Benim paylaşacaklarım bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada ben mumun kokusuna bayıldım. O da çok güzel naneli marshmallow kokuyor ve her an mumu yiyebilirim. O kadar yani kışkırtıcı kokular çıkmaya başladı. Ee, dediğim gibi e, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben neredeyim? Aynı zamanda Twitter ve Instagram'dayım. Kullanıcı adım ise narinkadife. Oralarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.